Portal. İlk oyunu on Ekim iki bin yedide çıkan birinci şahıs bakış açısıyla bir bulmaca çözme oyunudur. Oyunun birçok şeyi Half-Life ikiden alınarak hızlıca yapılmıştır. Hatta oyunun hikayesi bile Half-Life evreninde geçmektedir. Bu yüzden süresi fazlasıyla kısadır. Ama hayatımda hiç bu kadar özgün bir oyun görmemiştim. Peki neden hızlıca yapılmıştı? Bunun sebebi oyunun tutmama olasılığıydı. O zamana kadar hiç böyle bir oyun yapılmamıştı. Etrafta portal açıp bulmacayı çözen bir mekanik o zamana kadar hiç yoktu. Ama oyun tuttu. Oyun tutunca ikinci oyunu getirmek için Valve sonuna bir sinematik ekledi.
Thank you for assuming the party escort submission position.
Ve on sekiz Nisan iki bin on birde Portal ikiyi piyasaya sürdü. Portal iki. İlk oyunun elli gün sonrasından devam ediyor bu oyun. İlk oyunda boss'umuzu yani GLaDOS'u öldürdükten sonra laboratuvara sürüklenerek geri dönmüştük. Hani şu sonradan ekledi, eklenen sinematik var ya. Heh, işte o. Oyunda bir yatakta uyanıyoruz ve sonra Wheatley adında sakar ve şirin bir robotla tanışıyoruz. Ve bizi buradan çıkarmak için yardım ediyor. Ancak kaçmaya çalışırken yanlışlıkla GLaDOS'u yeniden uyandırır. GLaDOS ilk oyunda onu öldürdüğümüz için bize fazlasıyla kızgın. Yine de bilime katkı sağlamak için bizi tekrardan testlere sokuyor. Biz de testleri çözerken GLaDOS'un bize laf sokup dalga geçmesine katlanırken bir yandan da Wheatley'in bir yerden çıkıp bize yardım etmesini umuyoruz. Biraz da GLaDOS'tan bahsedelim çünkü bana kalırsa oyunun yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi de GLaDOS'tır. İlk oyunun sonunda onu öldürdüğümüz için bize fazlasıyla kızgın olduğunu söylemiştim zaten. Bu yüzden bize sövüp duruyor. Ama hiç küfür etmeden ahlaklı bir şekilde sövüyor. Ayrıca onun geçmişi hakkında da bilgi ediniyoruz. Bu da karakterini daha akılda kalıcı, daha özel kılıyor. Şimdi oyundan bahsedelim. İlk oyundan sonra yeni test odaları ve testleri çözmemiz için yeni araçlar eklenmiş. Ayrıca alt hikayeyi de anlatmak için keşfedecek onlarca gizli oda var. Bu gizli odalar neye yarıyor? İlk başta dediğim gibi ilk oyun hızlıca yapılmış, bitirilip önümüze konmuştu. Oyun tutunca da ikincisini bastılar. İkinci oyunun üstüne bayağı durulmuş anlaşılan. Çünkü hikayeyi sağlamlaştırmışlar. Bu yüzden de hikaye, hikaye anlatımını biraz daha ön plana getirmişler. Biliyorum ilk oyunda da gizli odalar vardı ama onlar hikayeyi anlatmıyordu. Peki kötü mü olmuş bu? Bence çok da iyi olmuş. Benim gibi oyunun hikayesini dinlemek isteyenler çok sevecektir. Ama oyunu hızlı bir şekilde, akışkan bir şekilde oynamak isteyenleri pek tatmin etmeyecektir.
Oyunun atmosferi de çok iyi sağlanıyor. Özellikle bazı sahneler gerçekten çok etkileyici. Test odalarının tasarımları da çok etkileyici olmuş. İlerledikçe, laboratuvarın farklı yerlerine gittikçe test odalarının tasarımları, hatta araçların bile tasarımı değişiyor. Müzikleri de çok iyi. Onlar da insanı hem gaza getirirken hem gerebiliyor. Hem heyecanlandırırken hem de hüzünlendirebiliyor. Karakterler. Karakterler gerçekten kendilerini önemsetebiliyor. Oyun bittikten sonra hiçbirinin ismini unutmuyorsunuz. Onların kişilikleri ve duygular hakkında da bilgi edinebiliyorsunuz. Ayrıca bu kadar az karakterle bu kadar özgün bir hikayeyi yazmak büyük bir başarıdır. Grafikler bence dönemin en iyilerinden. Olay örgüsü çok iyi işleniyor ve yapmak istediğini